Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Urfa'dan, Gümrükhan'dan herkese selamlar. İnşallah sesimiz anlaşılıyordur. Şöyle bir çay içiyoruz. Doğan hocamla da borsa konuşurken hemen şöyle bir sizlere ben de bir canlı yayın açayım istedim. Çünkü gün içerisinde belki geç olabilir ama kısa kısa shortlarına da borsa anlatılmıyor. O yüzden canlı yayınımızı açmamız güzel oluyor. Öncelikle şöyle söyleyeyim, başta söylediğim hissede Ulaş'ı biz 22'lerden, 23'lerden, 40'lardan satacağımız bir hisse olarak 26'dan aşağısında toplayın diye çok söylemiş idik Ulaş'ı. Belki sen de duymuşsundur Doğan Hocam Ulaş'ı.
Evet.
21 milyon lotu var, 26 milyon da sermayesi var. Küçücük bir şirket, ulaştırma şirketi. Karı da küçük. Bazen böyle küçük şirketleri alınacak yeri belli olur. Biz 22'den, 26'dan Ulaş'ı toplayın dedik. Hatta alanlar oldu. Geri 22'ye geldi hocam, ne yapacağız hani bekliyoruz mu diye. Şimdi 34 artı 8'ini de kapattı. Yani 40'lara geldiğinde 42'lerden 40'lardan Ulaş'ı satın. Zaten söyledik yani canlı yayınlarımızda. İlla yani hocam Türk Hava Yolları büyük şirketler kazandırıyor veyahut da büyük şirketlere demir atayım. Yani gemiler demir atar ya, bekler ya. Demir atayım eninde sonunda kazandıracak gibi düşünmek de bazen iyi bir şey değil. Mesela bu Türk Hava Yolları için geçerli, Tüpraş için geçerli. Yani illa demir atmak bir hissede söylediğim gibi fazla beklemek de bir şey değil. Doğru hissede beklemek önemli olan. Ben Ulaş'ı 22-23'lerde 26'nın aşağısına alın dedim. Hani bir iki ayda bekle diye ama bekleyenlere bekleyin dedik ama 34'lere bakın şu an. İnşallah daha yükseliş olacak. Aynı bir Burva'da olduğu gibi. 20-22 yani 44'te satsanız iki katı yapmış olur. Bu tür verdiğim küçük sermayeli hisseleri bilhassa birkaç sefer verdim. Hatta canlı yayında verdiğim hisseleri güvenin. Bunlara Bülbül Vinç de dahil. O da sermayesinden ziyade lotu az. Tehol'ü sormuş. Yani Tehol devam. Ben satın demedikçe satmak yok hocam. Sen Türk Hava Yolları hakkında bir şey söylemek ister misin? Yani nasıl Türk Hava Yolları'nı alıp beklemek sence nasıl, mantıklı mı alıp beklemek Türk Hava Yolları?
Valla Türk Hava Yolları'nı elimde hissesi var. Yaklaşık olarak 500 bin lira kadar. Gitmesini bekliyorum.
Mesela 2 sene bekletse
Ama yaklaşık 1,5 senedir neredeyse hareket etmedi.
etmedi. Daha da etmeyecek gibi bir hal var.
Ufak tefek hareketler bir ileri bir geri yaptı.
Ben yine de bekliyorum. Biraz güvenli olduğu için, benim için güvenli bir liman olduğu için bekliyorum. Türkiye'nin saygın şirketlerinden biri olduğu için bekliyorum. Onun dışında zaten Ali Osman Hocam'ın verdiği hisseleri de alıyorum.
Yani
Bülbül alıyorum, Tehol'u aldım. Birkaç tane YAP'yi aldım. Birkaç şirket daha vardı. Onları aldım, sürekli değerlendirdim.
Şimdi biz Tehol'e yoğunlaşırken diğer verdiğimiz yan tahta hisseleri takip edin diye ben bugün Ulaş'ı bahsettim.
Alo. Efendim abi. Evet abi, projesini yapma işlere uğraşıyoruz.
Ulaş'ı es geçmeyelim diye. Çünkü bu aralar Tehol'le devam ediyoruz.
Maliyet.
Bu arada herkes de şöyle bir beğenilere bassınlar arkadaşlar.
Aynen abi.
Urfa'dan selamlar.
Aynen abi. Kapıyı çal abi. Parlak. Bir daha arayayım abi, tamam.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kısa bir canlı yayında. Çünkü bunu açmamın sebebi hani biz Tehole olsun, Lidya'ya olsun diğer hisseleri yoğunlaşıyoruz ama verdiğimiz yan tahta hisseleri örneğin bir Ulaş'ın yükselişinden elinde olanlara bilgilendirelim istedim. Çünkü artı 8 kapattı, 34 olduğu gibi satış yerlerinde inşallah yine WhatsApp grubumda vereceğim.
Gözüm kapıda bir kargo var, ararım seni.
WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut.
Tamam.
Beğenilere basarım arkadaşlar. Tekrardan Urfa'dan selamlar olsun. 29 Ekim bayramımız da kutlu olsun. Bugün malumunuz borsa kapalı ama inşallah yarın kaldığı yerden. Şimdi merak edenler vardı. İşte Tehol bedellisinin rüçhanları satışlar bitti. Yarın nasıl devam eder? Yarın zaten bakacağız. Ben sizlere canlı yayında vereceğim. Onun için beklemeye devam. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar.